Olanı olduğu gibi kabul etmek. Söylemesi çok kolay ama hayata geçirmesinde çok zorlanıyoruz. Hepimizin hayatımızda ilk karşılaştığımızda çok büyük tepkiler verdiğimiz olaylar yaşadığımızı biliyorum. Bu birinden bir davranış olarak da gelebilir, başımıza gelen bir kaza ya da bir olay olabilir. Kabul edememezlik, sindirememezlik, sizin karakterinize, işte kurallarınıza ya da yaşam standardınıza uymayan şeyler. Bunları kabul etmek başta kolay olmuyor. Fakat daha geniş açılı baktığımızda bu yaşadığımız olay ya da bu karşılaştığımız tepki hem bizim yaratımımız oluyor hem de bunun arkasında bizi en iyi versiyonumuza kavuşturan bir, e, bir mesaj oluyor. Yani nasıl anlatayım? Bir örnekle nitelendirmek gerekirse karşımızdaki bir kişinin bize karşı ihmalkarlığı, görmezden gelişi ya da bir saygısızlığına maruz kaldık. Yani burada evet bu hiç hoş değil, insan onurunu, gururunu kıran bir şey, amenna. Ama bunun altında şunu da düşünmeliyiz. Ona onu yaptıran da benim. Bunu olmasına vesile olan, izin veren ilahi sistem ve ben bunu deneyimledim. Ben burada ne görmem gerekiyor? Yani acaba ben hangi yerde kendimi bu kadar ihmal ediyorum? Kendime hangi yerde bu saygısızlığı yapıyorum? Ya da kendimi hangi yerde değersizleştiriyorum? Bu noktayı biz kendimize yapmadığımız sürece hayat, hayatımızda da deneyimlemiyoruz yani. O yüzden e, olan olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Yani o olması gerekiyordu. Çünkü o oldu. Bu deneyimi gerçekleştirdik ve bizde bir şeyler değişti. Ve hele bunun farkındalığını da yaşamışsak biz orada level atlıyoruz bir nebze ruhsal anlamda. E, sonuçta bu bizi en iyi versiyonumuza hazırlıyor. Ve hiçbir zaman hiçbirimiz bir önceki günden daha aşağılara inmiyoruz. Her zaman ruhumuz, her zaman bilincimiz deneyim kat ediyor, bilgi ediniyor ve daha da yükseliyoruz. O yüzden olanı olduğu gibi kabul edip akışa bırakmak, orada farkındalıkla bakıp bunun idrakıyla tekamül atlatabileceğimizi bilmek mükemmel bir deneyim.